Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Evet, ben şu anda kurutma makinesinin önündeyim. Ve dün bu kurutma topunu aldım biliyorsunuz ve sizlerle paylaşmak istedim nasıl olduğunu, nasıl ettiğini. Ve gerçekten koku bırakacak mı bırakmayacak mı çok merak ediyorum. O yüzden sizlerle paylaşmak istedim. İçerisinden şöyle bir kokusu çıkıyor arkadaşlar. Bu kokuları ekstradan büyük boyutu olarak alabiliyorsunuz. Bu sadece deneme boyutu. Bu arada bunun fiyatı DM'de 7.99. Bir de şöyle topu var içerisinde. Topun içerisinde şu şekilde bir süngeri var. Bu süngerin içerisine şimdi bundan koyacağız ve şeye atacağız. Makinenin içine atacağız. Çamaşırların üstüne koyacağız. Diyelim ki bu kokudan hariç başka bir koku kullandınız. Bunun çünkü çeşitlileri var. İşte 4-5 çeşit kokusu var sanırım. Yanlış görmediysem dün. Ve bunun içerisine şimdi bunu koyacağız ya. Bunun içerisine bunu koyduktan sonra diyelim ki bu kokudan sıkıldınız, başka bir koku denemek istiyorsunuz. Ki bence buna yumuşatıcı falan da olur diye düşünüyorum, bilmiyorum ama ben tabii ki de bunu denerim. <laughs> Zeynep bunu dener. Ama ilk önce şu kendi şeyiyle deneyeceğim. Ondan sonra da bakacağız bakalım. Dediğim gibi eğer ki kokusunu değiştirmek istiyorsanız o zaman bunu normal çamaşır makinesinde 40 dereceye kadar yıkayabiliyormuşsunuz. Öyle yazıyor. Ve kokusunu değiştirebiliyormuşsunuz. Bu arada burada biraz şöyle bir çıkıntı var. Heh, çıktı. O kadarcıkmış zaten. Şimdi ilk öncelikle şunu bir açıyorum. Gerçekten güzel kokuyor. Şimdi bu süngerin içerisine aslında bastırın da şey yapın diyor ama şöyle 1, 2, 3, 4, 4 pump koydum içerisine ve bu şekilde biraz çevireceğim. Evet, şöyle biraz çeksin diyor. Eğer fazla koku istiyorsanız fazla koyabilirsiniz diyor. Ben 4-5 böyle pump koydum. Bakalım şimdi biraz böyle şey olsun. Yani içerisinde akması gerekiyor mu bilmiyorum. Bir bakayım. Yani aslında gerekmiyor. Doldurdum. Şimdi normal bir şekilde şöyle. Bu arada makineyi açmazsam ışığı da yanmaz değil mi? Yani ben de diyorum ışığı neden yanmıyor. Şimdi çamaşırların üzerine bunu bu şekilde yerleştirin diyor. Evet, yerleştirdik ve normal bir şekilde hangi ayarda kurutmak istiyorsanız kurutun diyor. Ben 40 dakikaya alacağım şimdi bunu. Artı 1'e yapmışım. Bu şekilde de bırakacağım ve başlatacağım. Ve normal bittikten sonra bütün çamaşırlar kokması gerekiyor. Ama göreceğiz tabii ki de. Evet. Gördüğünüz gibi başladı. 40 dakika sonra bakalım Çamaşırlarımız nasıl kokuyor olacak hep birlikte göreceğiz. Soframız hazır.
Bak güzel oldu.
Kreplerimiz de oldu.
Anne.
Hey annem.
Hadi otur.
Bak güzel olmuş.
Evet.
Hadi otur.
Biz gene yapalım.
Evet, bu kadar.
Let's go.
Lekka.
Pini.
Her şey olur, her şey olacağına olur.
Ama iter mi?
Biz kahvaltımızı ettik. Şimdi o sırada kurutmam da bitmiş. Bakalım. Wow, harika kokuyor burası. Vallahi harika kokuyor ama gerçekten güzel kokuyor. Şimdi şu çamaşırları hemen bir katlayalım. Yerine yerleştirelim. Kahvaltımızı ettik. Mutfağı toparladım. Şimdi Ayşe süpürüyor. Onun dışında da bugün bilmiyorum ne yaparız. Dışarı çıkmak gibi bir niyetimiz yok açıkçası bugün. Böyle bütün günümüzü evde geçirmeyi düşünüyoruz. Böyle şimdi şunları hemen katlayıp kaldıralım ki beyazlarım yıkanıyor. Onları ondan sonra atayım. Onlar da çıksın aradan. Çamaşırlarım aradan kalksın. <laughs> Çok yakıştı.
Güzele ne yakışmaz.
Tabii.
Koyu sakallarla pembe gözaltı petleri harika durdu.
Para ektim soğan, neredesin bizim kara oğlan? <laughs>
Anca böyle yaparsın zaten. Yani tavuklar da
He, ne olmuş tavuklara?
bilmiyorum, suya koydum da olmaz.
Daha erken saat daha kaç?
Anca çözülür, çözülmüyor.
Çözülür o.
Evet arkadaşlar, Özgür kahve yapıyormuş.
Ne yapıyorsun be? Kıracaksın tezgahları ya.
<laughs> Devamı?
Neyse.
Ya illa mutfak mı aldıracaksın bana diyorsun. Hangi kahveden yapıyorsun?
Dibek.
He. Çünkü öbürkü bitti de o yüzden sordum.
İşte bunu bulduk. Bulamadım yani. Zaten seni kendi...
Yok yok zaten. Damla sakızlı var.
Benim...
Dibek zaten köpüklü oluyor. Hiç bak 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 deme.
Allah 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 Allah. Bak bu işin formülüne bak bak.
<laughs> Evet.
Bu işin formülü.
Evet, dibek köpüklü oluyor. Hiç bak bak deme yani.
Ne alakası? Bunu yapmak marifet. Bunu herkes yapamaz kahve.
Allah'ım ya Rabbim.
Ya onu da bak. Ya bak kahvede yaptım sana. Ha. Sen değil mi? Bencil değil mi? Biri bakar biri yer. Kıyamet ondan kopar yapma.
Ay ne kadar görüyorsunuz değil mi? Hadi siz de kahveleri alın. Özgür nasıl beste yapamadığını <laughs> izleyelim.
Yo yaptım bir tane, gayet de güzel oldu şu an. Ama nakarat kısmını yaptım ben direkt. Şarkıya girişi yapmadım da. Onun üstünde çalışmalarımız devam ediyor arkadaşlarla.
<laughs> Arkadaşlarla. Yani.
Evet tamam, sen otur oraya Behçet. Tamam. Kazım sen de öyle geç. Yapacağım bir şarkı ve 85 milyon kişi dinleyecek. Göreceksin.
Yağmur mu yağıyor? Kapkaranlık dışarısı.
Yağmur yağacak zaten bu hafta kötü. Şinanay yavrum şinanay. Vay anam vay. <laughs>
Sen biraz daha Şaban'ı izle.
Ne olacak bu işler böyle? Ben de bilmiyorum.
Bak kendi kendine yine hareketler modusuna geçti.
Evet, benim bir şarkı yapmam için bir tane klavye almam lazım.
Tabii bir oyumuz eksik.
Tabii canım.
Keman aldık. Zıttırı zıttırı aldık.
Hevesim var ama yapamıyorum, ben ne yapayım?
Ondan sonra o zaman sana aldırma bedavaya.
Belki ona yok, belki ona var.
Şey de aldık. Mert'le ikisi ortak aldılar. Sonra Mert'te kaldı yapamayınca Özgür. Sonra Mert de onu gitti sattı tekrar.
Ne o Avusturyalıların bizimki şeyleri bir değil. Notaları bir değil. Avusturyalıların şey.
Not var Avusturya, Almanya değişiyor.
Evet, ses farkı var Allah Allah. Türk müziğiyle Avrupa müziği bir değil ki.
O çalana bağlı.
Hay ya Allah Allah.
Kusura bakma. <laughs> Tabii de.
O çalana bağlı ama neyse.
Hiç öyle. Ritim denen bir şey var. Türk müziki var. Türk müzikinde makamlar farklı.
Saat oldu 2:30. Şimdi yemeğe başlayacağım artık yavaş yavaş. Geçenlerde Türk marketinden Serina'da bulmuştum. Orada yani normalde haşlanmış bakla bulamıyorum. Barbunya, pardon. Bakla değil, barbunya almıştım. Onları yapacağım. Onun için şimdi ilk öncelikle soğanlarımı güzelce doğrayayım. Sonra bir iki tane patates doğrayacağız. Havuç doğrayacağız. Ve barbunyamızı pişirelim. Onun dışında tavuk çıkardım. Onlar da şnitzellik sanırım. Zaten dolapta et kalmadı. Yani ne kadar gitmeyi ertelesek de mecburen yine eninde sonunda gitmek zorunda kalacağız. Çünkü eti başka yerden maalesef almıyoruz. Sadece oradan alıyoruz ve toplu aldığımız için bazen tuzluya patlayabiliyor. Ama mecburen yapacak bir şey yok. Şimdi tenceremizi alalım. Bu arada birazdan size barbunyayı da göstereceğim. Şu tenceremiz aslında çok bile ama neyse bunu alalım. Hemen şöyle içerisine aktaralım. Tabii ki de zeytinyağlı yapacağımız için zeytinyağı kullanacağız arkadaşlar. Şimdi havuçları böyle ay şeklinde doğrayacağım. Ben bir tane havuç yeterli zaten. O yüzden fazla da gerek yok. Şimdi ilk önce bunları güzelce bir kavuracağız. Bu arada barbunyalarımı da çıkarıp süzmedim. Şimdi benim patateslerim ufak. O yüzden 4 tane soydum. Bu şekilde patatesleri içerisine doğruyorum. Bir de bir diş sarımsak içerisine ekleyeceğim. Salçasını ekleyeceğim. Şekerini, tuzunu ekleyeceğiz. Bir daha üzerine su ekleyip kapatacağız kapağını. Zaten barbunyalar haşlanmış olduğu için yemeğimiz fazla uzun sürmeyecek pişmesi. Evet. Şimdi bir de şöyle güzelce kavuralım.
Evet arkadaşlar, bir yemek kaşığı. Ben biraz fazla ekleyeceğim. Salça. Şimdi içerisine barbunyaları ekliyorum. Tekrar bir karıştıracağım. Ve üzerine su ekleyip baharatlarını ekleyeceğiz. Şöyle. Biraz daha ekleyeceğim. Çünkü bu şimdi biraz kaynadıkça koyulaşacak. Bir adet küp şeker ekliyorum. Bir de ölçü açısından şöyle tatlı kaşığıyla ölçelim. Ben normalde ölçmüyorum biliyorsunuz. Ama şöyle bir, yani benim tatlı kaşıklarım ufak olduğu için şöyle 1,5 diyebiliriz. Tuz attım. Bu kadar. Evet, şimdi kaynamasını bekleyeceğiz. Ondan sonra biraz da koyulaştıktan sonra bu yemeğimiz hazır. Şimdi barbunyamız pişiyor. O sırada ben de tavuklarımı, şnitzellik tavuktu bu arada. Kremalı tavuk yapacağım pilavın yanına. Şimdi güzelce bir pişiriyorum. Ondan sonra bir daha kremasını, krem peynirini vesaire ekleyeceğiz. Bu da kendi kendine yavaş yavaş olsun. Bir daha pilavımızı yapacağız. Ve yemeklerimiz hazır inşallah. Bu arada barbunyanın altını 3'e kıstım. Yavaş yavaş kendini güzelce çeksin diye. Böyle. Bir de bu aralar sizlerden gelen soruların altında birkaç kez gelmiş hatta bu soru. Ben dedim ki şöyle toplu bir cevap vereyim. Avusturya'da doğma büyüme misin yoksa Türkiye, daha doğrusu şöyle geliyor devamlı sorular. Türkiye'den evlenip de mi geldin diyerekten. Arkadaşlar ben Avusturya doğma büyümeyim. Evlendikten sonra Türkiye'ye taşındım. 3 sene kadar Türkiye'de kaldım. Ondan sonrasında bir daha buraya geri döndük. Yani O yüzden o soruya da cevap vermiş olayım. Bir de bazılarınız şey yazmışsınız. İşte bu şekilde sormuşsunuz daha doğrusu. Türkçen gayet iyi. Acaba orada mı doğdun yoksa Türkiye'de mi doğdun diye. Dediğim gibi az önce cevabını verdim zaten ama Türkçe şöyle. Biz evde genellikle Türkçe konuşuyorduk. Dışarıda Almanca konuşuyorduk. O yüzden de yazı konusunda mesela başlıklarımda falan hatalar olabilir arkadaşlar. Çünkü yazı konusunda iyi değilim Türkçe'de. Türkçe okumadığım için. Ama konuşmada sıkıntı yaşamıyorum. Bazen bazı kelimeleri tabii ki de tam olarak bilemiyorum ama onun dışında yani çok aşırı bir sıkıntı yaşamıyorum. Çok şükür. Dediğim gibi çünkü evde devamlı Türkçe konuşuluyordu bizde. Dışarıda da normal Almanca ve aynı şekilde ben de çocuklarıma o şekilde uyguluyorum. Çünkü bazılarınız işte diyorsunuz hiç belli olmuyor çocukların da Türkçesi vesairesi iyi diyerekten. Çünkü evde yani gerektiği zaman Almanca konuşuyoruz mesela derslerde vesaire. Ama onun dışında genellikle evde Türkçe konuşmaya gayret ediyoruz. Çocuklar da okulda, dışarıda genellikle Almanca konuşuyorlar. Bu şekilde bu soruya da cevap vermiş olmuş olayım. Böyle yani şimdi bu etlerimiz bir güzelce pişsin. Ondan sonrasında zaten size devamını göstereceğim ve bu kremalı tavuğu bu şekilde yapmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Çoğunlukla mesela ben krem peynir içerisine ekliyorum. Otlu krem peynir ve o bence daha fazla lezzet veriyor. Bilmiyorum. Tadını gerçekten çok değiştiriyor. O şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Bazıları sadece krema koyuyor ve o krema, yani sadece o kremanın tadı benim mesela hoşuma gitmiyor. Ben böyle biraz karıştırmayı seviyorum. Baharatları da aynı şekilde. Mesela onu koyduktan sonra içerisine ben biraz zerdeçal koyuyorum, köri koyuyorum, tuz, karabiber, muskat tozu özellikle çok lezzet veriyor. Böyle yani birazdan dediğim gibi zaten paylaşacağım sizle neler kullandığımı. Ama ilk önce şu tavuklarımız bir güzelce pişsin. Ve bir diş sarımsak içerisine res edeceğim. Lezzet versin diye hemen bir çevireceğim onunla. Makinemizi da yerleştirdim. Bulaşıkları, çıkanları şimdi güzelce şöyle bir çeviriyorum. Şimdi biraz yükseğe alalım. Şimdi ilk önce kremayı boşaltıyorum. Bir tane bu şekilde krema gayet yeterli oluyor.
Evet, bir de açabilirsek. Şu şekilde üzerine döküyorum. Hatta içerisine su doldurup tekrar böyle bir boca ediyorum. İçerisindeki de dağılsın diye. Daha sonra herhangi bir otlu krem peynir arkadaşlar. İçerisine yine komple bu şekilde boşaltıyorum. Ondan sonra bir güzelce bir karıştıralım. Bu krem peynir falan bir erisin. Ve mesela ben bu bembeyaz görüntüyü sevmiyorum. Yani hiç güzel olmuyor bu şekilde. Şimdi güzelce bir eritelim. Ondan sonra şimdi ben baharatlarını eklemeye başlayacağım. İlk öncelikle tabii ki de tuz. Daha sonra biraz karabiber ekliyorum. Biraz karabiber derken karabiber biraz fazla gitti. Biraz muskat tozu. Muskat tozunu gerçekten dikkatli ekleyin çünkü biraz fazla kaçtığı zaman çok büyük sıkıntı. Vegeta ekliyorum. Ondan sonra benim meşhur baharatımı biliyorsunuz zaten. Evet, şu şekilde Kräuter Rustikal, daha doğrusu İtalyan Kräuter dedim, pardon. Evet, bu şekilde. Ondan sonra içerisine ben biraz dereotu ekleyeceğim. Şu şekilde. Biraz köri. Evet, körimiz tabii ki de çıkmıyordu. Şu şekilde köri ekliyorum. Ve rengi biraz sararsın diye, köri fazla sarartmıyor. Zerdeçal ekliyorum. Ve güzelce karıştırıyoruz. Eklediğim baharatlar bu şekilde arkadaşlar. Baharatları eklediğiniz zaman zaten direkt kokusunun değiştiğini de göreceksiniz. Yani o çiğ krema kokusu gidiyor. Evet, şöyle güzelce. Şimdi bir kere bir foklatacağız bunu. Bir daha kısık ateşte biraz koyulaşana kadar pişireceğiz. Evet, bu şekilde gayet yeterli. Hepsi karıştı diye düşünüyorum.
Eğer bol kremalı istiyorsanız, evet, ocağı da kapattım yanlışlıkla. Bol kremalı istiyorsanız 2 adet krema kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ama bence böyle bu şekilde gayet yeterli oluyor. Şimdi bunu 5'e aldım. Barbunyanın altını da kapattım. Gayet yeterli pişti. Çünkü zaten haşlanmış. Şimdi ona göre bir kapak. Evet, tekrar bir karıştırayım. Ve altını birden çok açmayın. Çünkü krema dibine tutabiliyor. O yüzden bu şekilde de üzerini kapatıyorum. Ve kendi kendine pişmesine, yani gerçi pişti ama bu şekilde kendi kendine biraz çeksin.
Evet arkadaşlar, bir de salata yaptım. Havuç soğan salatası. Onun dışında bakın krema böyle biraz fokladıkça, şey yaptıkça, şu an tabii ki de kremanın yağısı üste geçmiş. Şöyle hemen göstereceğim size. Bakın böyle daha da koyulaşıyor gördüğünüz gibi ve rengi de daha koyulaşıyor. Bu şekilde. Ve barbunyam da bayağı bir suyunu çekti. Şimdi birazdan tabaklarda da zaten gösteririm size. Şimdi hemen sofrayı kuracağım. Mi yiyeceksin Mete? Sen soslu da koyayım mı? Mete, böyle sos da koyayım mı yanına? Tavuk. Pilav mı sadece?
Bakayım. Evet, pilav az koy.
Az koyayım. Yoğurt mu koy?
Su koy.
Tamam. Yoğurt mu koyacaksın yanına?
Yemek.
Hı, tamam, koysun baba. Evet arkadaşlar, bu da kremalı tavuk ve pilav gördüğünüz gibi.
Onu sen de sen yaptın ya. Sen yükseldin ya sen.
Güzel mi?
Evet. Ama yoğurtlar güzel. Yedim için.
Arkadaşlar biz yemeklerimizi yedik şimdi. Ortalığı toparlıyorum. Mete de banyoya kadar girdi. Babası yıkıyor. Hemen kurutmaya bakacağım. Bu arada ben bugün şeyi denedim. Yumuşatıcıyla da kesin güzel kokar diye. Bugün denedim. Ve yumuşatıcı kokuyor. <laughs> Gerçekten oluyor yani. İstediğiniz kokuyu içerisine koyabilirsiniz. Ha yumuşatıcı ha o. Yani hiçbir farkı yok. Ama üzerinde çok güzel kalıyor. Onu da söyleyebilirim size. Kesinlikle tavsiye eder miyim? Ederim. Şimdi güzelce bunları bir çıkartalım. Sonra bir posta daha ben bir çamaşır atayım. Yarına fazla çamaşırım kalmasın. Onları da halledeyim. Onları da kurutmaya atayım. Ondan sonra da zaten artık akşam oldu. Saat şu anda 5. Bu videoyu montajlayıp yükleyeceğim Allah nasip ederse. Bu var mı?
Evet.
Tamam, kapat.
Atayım mı?
Bir kapat, babam baksın birazdan ona. Bilmiyorum. Bir sarı torbaya daha geçirmek lazım onları belki. Evet, sarı torbalar çıktı çünkü. Sanki öyle gördüm. Yarın alınabilir. Alınabilir çünkü. Çünkü yarına çıkartmazsak büyük bir ihtimalle yine balkonda kalacak sarı torbalar. O yüzden atmak lazım onları. Yoksa balkondaki pisliği atamayacağız. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi şimdi ben bunları toparlayacağım. Tekrar çamaşır atacağım. Bugünlük de bizleri izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederiz. Kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız her video attığımda size bildirim gelecektir. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bay bay.